Artin abi. Tabii ya. Tabii ya. O zamanlar papaz zehlin. Seyahatteyim. Akıyorum Artin abi. Çayı tazeliyorum. Tazele güzelim. Nasıl mı akıyorum? Alemlerden alemlere akıyorum. Şelaleler gibi akıyorum. Ersin evet. abi, çayın. Bırak gidelim. <laughs> Velhasıl İngiltere'deyim. Liverpool'dayım. Gereminin kahvesindeyim. Bak Bir haber geldi kahveye. Bu lavuk gene bir yerlere girmiş. Ee? E ne? Papaz değiliz dedik ama inancımız var. Tabii canım. Kalbimiz temiz. Heh. Atladım gittim. Bir baktım hepsi bir çare kalmış. Debelenip duruyorlar. Çekilin bakayım şöyle kenara dedim. Bir dene göreyim. Gördüm kızı dayanamadım. Aldım elime kutsal suyu. Verdim kutsalı, verdim kutsalı. Bir sağdan veriyorum, bir soldan veriyorum. Arada da hak çıkarttım. Sersemlettim pezevengi. Pat! İnci gibi aldım kızı tertemiz. Tereyağından kıl çeker gibi. İnanmıyorsanız bakın. Vay be. Bu ne demek abi? Before and after. Öncesi ve sonrası. Bu da more after. Vay be. Fikret Bey. Buyurun benim. İyi misiniz? Deniz Hanım. Çok iyiyim canım. Yani o kadar iyiyim ki anlatamam size. Hiç zaman kaybetmeden hemen işimin başına dönmek istiyorum. Fikret Bey, elbiseleriniz ıslak hala kurumamış. Ben de size bugün bunu almıştım. Deniz Hanım nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Yalnız paça boylarını yaptırmak lazım. Olur, yaparız. Oldu. Ben gittim. Görüşmek üzere. Murat gelin namından hoplayamadım Murat gelin namından hoplayamadım Döküldü liralarım toplayamadım Döküldü liralarım toplayamadım Ben o yara baktım atlayamadım Ben o yara baktım atlayamadım Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım bu ne ya? Öp abinin elini. Öp. Aç onu. Aç Dök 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 Kutsal su Kutsal su. Her yerine dök her yerine. <laughs> Bak bak bak, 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 bak. <gülüyor> <gülüyor> Ben. Uyku uyutmadım, Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum be. Gel Çıldır, Abi, bu şişeden boşluk var mı? Ne gibi? E, i̇sraf ediyorsun, bitiyor. Doğru söylüyorsun lan. Bak bakayım çantaya başka var mı? Yok abi bitmiş. Hadi ya. Asım. Eğer bu lavuk duyarsa ağzımızı ölük ölük sıçar biliyorsun. Ya abi kutsal su kutsal su diyorsun da bütün sular kutsal değil mi? Aferin lan Asım. Aferin lan. Akşam bir bidon su kap gel. Bak çeşme suyu olmasın temiz su olsun kafamız karışmasın hadi. Hemen abi çabuk çabuk çabuk. Abi kusura bakmayın, demin alkolün verdiği etkiden dolayı biraz böyle bir küfürlü argolu bir şey konuştuk. Çok özür diliyorum abi. Benim bir ricam olacak sizden. Ben altılı oynuyorum da abi, varsa bir tüy alacaktım. Kına gecesinden sonra ablamlarda kalırım artık, tamam? Tamam canım, merak etme. Gerisini ben idare ederim artık. Bak istiyorsan kalayım ha. Kal. He. Şaka yaptım şaka git. Hem annenleri görmüş olursun hem kafanı dağıtırsın birazcık. Merak etme. Tamam o zaman erkenden gelirim. Canım. Paran var mı? Var ablam var. Sen birazdan görürsün. Sen birazdan görürsün. görürsün. Bu ne lan? Su. Oğlum ben sana bidonla getir demedim mi? Daha iyisin yavrum. Pırıl pırıl su getirdim sana. Ulan aferin Asım. Sen harbiden delikanlıymışsın be. Çak. Abi, müsaadenle ilk açılışı ben yapmak istiyorum. E olmadı. ya e olmaz tabii. Yavrum. Sen şimdi bu olayı kendi şahsi şovuna çevirirsen olmaz. Böyle armut gibi kalırsın. Sana ciz yiyeceksin. Ahlini seyredeceksin, onu özel Anladın mı? Hadi bakayım. bakayım. Olmaz mı ya? Olmaz mı ya? Getirdim mi lan bülteni? Getirdim abi. O resim ne lan öyle? Oğlum o kızın gözleri ne öyle? Abi yerinde durmuyor ki. Bir at oluyor, bir eşek oluyor. Çizemiyorum. Dur, sen de haklısın. Yavrum çok güzel bir fikir geldi aklıma be. Ticarete atılıyoruz. Sen, ben, o. Sirk işine gidiyoruz aga. Sunuyorum abiye. Abi, abicim. Abi biz Asım Bey'le düşündük, taşındık. <laughs> aman be, aman be kardeşim ya. Sen de oturup adam akıllı bir şey konuşulmuyor ki ya. Asım ben gidiyorum aşağıya Eğer bu kadar azarsın sen kustalı verirsin buradan. Daya gitsin ya. Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimden? Hani ben olacaktım yabancı? başımın tacı. Ray, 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 ray. <Sessizlik> 🎵🎵🎵 Lan! Gel lan! Kurt Kurt Gel Kurt! Halüsinasyon musun lan? Değilim abi. Cinsin ne senin? Balastı var abi. Ağzındaki ne lan? Evde çocukları eğlendiriyorum abi. Ha. Elindekiler? Açayım abi, marketlerden çaldım. Hadi ya. Gel lan gel, gel. Ayakkabılarını çıkar. Geç. Hayda, kaşar peynirinin üstünde kıl var. Bozar mı seni? Bozmaz abi. İyi al o zaman. Kola da açıyorum. Açayım. İyi olur abi. Ya sakalı saçı kes ya. Tamam, tamam, abi. Söz mü? Söz abi. Bak saç sakal kesilecek. Anladın mı? Tamam abi. Sigortalı bir iş bulunup başlanacak. Tamam abi. Çalma çırplama işlemi bitecek. Hırsızlık yok. Yok abi. Affet. Ver. Şimdi i̇şte bunları almıyor musun ya? Abi onlar benim ikramım olsun size. Mısır macunu, afiyetle çeyi. Mısır macunu? Evet. Oldu sağ ol.